Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün eğitim noktasında Düzce'ye kazandırdığı değerlerin başında gelen ve hizmete girdiği günden itibaren öğrencilerin büyük ilgi gösterdiği Millet Kütüphanesi köy okullarının da büyük ilgisini çekiyor. Özellikle üniversiteye hazırlık öğrencileri başta olmak üzere lise ve üniversite öğrencilerinin yoğun ilgi gösterdiği bir etüt merkezi haline gelen kütüphane son olarak köy okullarında eğitim gören öğrencileri ağırladı. Beyköy Beldesi Şehit Ufuk Baysan İlköğretim Okulu'nda öğrenim gören elli öğrenci öğretmenleri okuma etkinliği için Millet Kütüphanesi'ne gelirken ilk olarak kütüphanenin hem iç hem de dış mekanlarını dolaşarak incelediler.
Diye Pembe babaanne, ben kardeşimi çok seviyorum. Hemen de burada çok güzel bir isim düşündüm. Bence kardeşimin adı Pembe olsun ve eş babaanne
Ama kaybetmeyin ha, dikkat edin. Tamam mı? Bir gün forma günü yaparız.
Al bakalım.
Rica ederim. Al bakalım. Çınar'cığım. Al sen, senin var.
Al bakalım. Rica ederim.